Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte. Bir dakika, yanlış giriş oldu. Ha tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte Brawl Stars oyun Minecraft oynuyoruz. Gene karıştırdım. Arkadaşlar Minecraft'ta önceki videoyu izle, izlerseniz Minecraft'ta şey e, Minecraft'ta ev yapmıştık hatırlarsanız. Arkadaşlar Minecraft'taki evimiz bu halde, hiçbir şey değişmedi. Hiçbir şey değiştirmedik. Arkadaşlar çok tatlı değil mi ya Ecrin'in tipi?
Ama arkam çok pis.
Arkadaşlar şu kötü arkasına kim bakacak? Arkadaşlar bir benim tipime baksanız Allah aşkına. Kaşlarıma bak, çok kötü. <laughs> Yani gülünç durumda.
Ama saçları kara. Ben her şeyin sonunu şarkıyla bağlarım arkadaşlar.
Ecrin burayı mecbur bana kestireceksin ha.
Nereye?
Ecrin şarkı söylüyorsun. Allah Allah. Arkadaşlar diğer videoda hatırlarsanız burayı göstermiştim bir tane olduğunu.
Yani ben çubuk aldım ben bir tane. Bak şöyle yapayım.
Arkadaşlar burada bir sürü kömür var. Şu kömürleri toplayacağım. Şuradan beş altı tane kömür toplayayım.
Ben yapabildiğim kadar taş aldım.
Ana. Ecrin bir dakika. Olduğun yerde dur. Sakın hiçbir şey yapma. Ki.
Ben yapabildiğim kadar.
<gasps>
Ev nerede?
Ben yanlışlıkla seni benim yanıma ışınladım.
E şimdi ev nerede?
Bilmiyorum.
Merhaba domuz.
Arkadaşlar biz bu evi zor bulacağız.
Videoyu durdur bence.
Yok be, ben sanki yerini hatırlıyorum gibi.
Neredesin?
Burası mıydı lan? Vallahi evi buldum.
Beni de yanına ışınla bak. Şu anda seni arıyorum çünkü.
Haha. Big White Fox in Fog Nest. Dur bir dakika, şuraya gitmem.
Yanına gel, beni yanına ışınla.
Allah git.
Gördün mü?
Ecrin bir dakika, örümcek var. Ecrin sen ismime doğru gelsene.
İsmi gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor? Ben senin gö- ismini görüyorum.
Değil. Bakayım. Ha, minnacık da olsa geldi.
Işınlı kimi? Kedicik. Nereye? Alav adamın yanına.
Alperen ben yapabildiğim kadar taş kazma yaptım. Bir tane sandık yapayım o, o taş kazmaları falan oraya koyacağım.
Tamam.
Şuradan bir tane şunu alayım.
Ecren sende çubuk var mı?
Çok yani zaten şey Alperen sandıkta var.
Var mı? Onu söyle.
Bende yok.
İyi. Ecren dur yanına yürü. Bende kömür var.
Alperen
Bu sandıkta.
bu sandığa kazmaları koydum, tamam mı?
Bu sandık. Bu sandıktan bir sürü şunları da al. Hatta şu, sen bana direkt şöyle ver.
Beş bir o.
Çünkü hatta şöyle sen bana şunları da ver.
Yatak yapayım mı kendime? Ben bir tek
E sen buralarda takıl.
Hı.
Ben madeni falan gezeceğim bayağı.
Hı hı.
Yani anladın sen. Ben senin yanına ışınlanacağım yani.
Hı hı.
O yüzden sana buralarda olman lazım. Yani evin yolunu bilmen lazım.
Ben bir tane eve kapı yapayım mı?
Ya. Zaten odunumuz bol. Evet arkadaşlar devam ediyoruz derken bu örümcek nereden çıktı ya? Çık git başımdan ya. Git kazma. Heh. Arkadaşlar bu arada ben şunu gördüm. Demir cevheri. Arkadaşlar buradan mı buradan? Yorumlara yazın. Ama ben buradan gideceğim.
Ha niye soruyor?
Abi biraz sesini kıssana oyunu.
Niye?
Abi ya video çekiyor.
Ne olacak ya Allah Allah.
Abi ya vik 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 susmuyor ki. Arkadaşlar yalnız demir de kaz kaz bitmedi. Bayağı iyi Ecrin'e kendime set falan yaparım. otuz üç tane demirim oldu.
Tamam arkadaşlar, burada bir şey yok. Bir de şimdi diğer tarafa gideceğim. Ve kıymetlimiz. Evet. Hadi. Gidelim. Tamam ya, burada da pek bir şey yok. Böyle şu kömürleri ben bir alabilir miyim? Kömürler bitene kadar kalacağım.
Fırın var.
Tamam Ecrin. Fırınla ne yapayım?
Yemek pişir.
Kömürlerin hepsini bitirene kadar kalacağım. Çünkü hem fırın için hem benim için büyük katkısı olacak.
Kömür var mı senin?
Var. Bakayım. on sekiz tane.
Ben de onları aldım.
Şu su kaynağını bozsam mı ya? Dur.
Ben
Tamam.
Gel
Tamam. Ecrin tamam.
Artık var mı?
Evet, sınırsız su kaynağı. Baba sınırsız su kaynağını sever. Şöyle buraya da meşale koyalım. Buradan biz bayağı yolculuk yaparız. Şş, kazma kafa. Kazmayı kafana yiyeceğim şimdi. Gel, gel, gel. Gel bir daha gel. Şöyle. Gitsem mi? Yok ya, susuz yerden gideceğim. Aha. İyi ki de suslu yerden gitmiş. Gitseydim kim bilir ne olacak. Şimdi bir saat yüzüyordum. Ama şimdi deniz değil. Buradan ya.
Arkadaşlar çok fazla yer var. Acayip fazla yer var.
Yani arkadaşlar eğer yani gerisi ses çıkabilir birazdan
Nereden biliyor? Şimdi şuradan arkadaşlar acil meşale. Ege'nin bütün kömürlerle meşale yap.
Hı hı.
Arkadaşlar her an videoda bir sıkıntı olabilir. Bunun için kusura bakmayın diyeceğim. En sevdiğim yer. Arkadaşlar benden uzak durun. Hayır. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like atan herkesin dileği gerçek olur. Amin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.